Bakalım Piggy mi olacağız? Yoksa Piggy'den kaçan karakter mi? Evet. Şu an Piggy kim acaba? Piggy Fatma Nur. Abi Piggy'ye yakalanmamamız lazım. Seni gidi lanet olası şivayni. Gel bakayım buraya dostum. Aman tanrım. Aman tanrım. Fatma Nur Piggy değil. Oğlum kim Piggy lan? Aman Allah'ım, aman Allah'ım, beni rahat bırak, beni rahat bırak dostum. Hayır. Ben bittim arkadaşlar. Ben bittim. Oğlum beni bırak, Fatma Nur'u yakala lan, git onu yakala. Onu yakala, onu. Adamım benim peşimi bırak ya.
Benim peşimi bırak, ben seni almam.
Bak sana burada Elif var. Onu yakala. Oh be, kurtuldum. Aga biri silahı buldu. Acaba silah kimde? Şu anahtarı alalım arkadaşlar. Piggy'nin karakteri biraz değişik olunca şaşırdım açıkçası. Şu an bende yeşil anahtar var. Yeşil kapıyı bulmamız lazım. Bu neymiş? Oo.
Boştur bu büyük ihtimalle. Boş. Aynen boş. Boşuna bırakmaz zaten. Biz gidelim abi, anahtarımızı alalım yine. Bu mavi anahtar mı? Ben yeşil anahtarı alayım yine. Anahtarımı ver, anahtarımı çaldı hırkız. Getir buraya. İnşallah yakalanırsın. Anahtarımı çaldı. Ne kadar hırkız var ya. Peki dostum buradayım. Şşt, pişt, pişt, pişt. Lan. Hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Abi inanılır gibi değil ya. Yani ben buradan kurtulursam gerçekten helal olsun bana.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak, şerefsiz.
Kes lan!
Geliyor. Yine beni. Abi benden başka kimse yok mu ya? Torpil geçme bak onlara bak ha. Oh be. Ha. Abi son anda yırttım ya. İnanılır gibi değil ya. Gerçekten. Son anda yırtış. Yırtış. Evet. Şu Şivani'yi alt etmemiz lazım. Şivani geldi. Bak arkama bakmasam yakalıyordu beni ha. Abi o değil de. Bu beni yakalayacak gibi ya. Çok çakal biri ya. Al senin olsun bu. Abi kilit bulmamız lazım ya. Ha, kilit dedik, iki tane var valla. Hayır. Oğlum bu benden ne istiyor la? La oğlum Piggy.
Gülme oğlum şerefsiz.
Şivani. Takılma oğlum ya, takılma ya.
Bak peşimi bırak. Seni bir daha uyarmayacağım. Ben bittim arkadaşlar. Ben gerçekten bittim. Şurada kalmış 3 dakikadan 3 dakika diyelim biz. Abi git peşimi bırak ya. Aha. Biz buraya bir çıkamıyor muyuz? Keşke çıkabilseydik ya. Aga o tabanca kimde ya? Vursun şunu ya. Bak Piggy orada numara yapıyor. Bak. Yaptığı hareketlere bak sen. O değil de bunlarla uğraşmıyor bak, dikkat ediyor musunuz? Bak çok uğraşmıyor onlarla. Habire geliyor beni buluyor. Bak. Hayret. Hayret. Şurada tartılayım bari. Beni rahatsız etme. Nerede bu? Abi beyaz kilit neredeydi ya? Şuraya bir girelim. Yalnız abi böyle dar yerlere girmeyelim, sıkıntı çıkar. İnan ki sıkıntının büyüğü çıkar da beyaz kilitli yeri bulmam lazım benim. Hayır. Git lan peşimden, git lan. Git, git işine bak ya. Ben bittim. Allah.
<laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. <laughs> Cevaba bak ya.
Abi son anda ya. Ya bırakmıyor peşimi arkadaş ya. Bu nedir ya?
Abi git lan. La oğlum git, şurada bir dakika kalmış. Hadi gözünü seveyim ya. Hadi ya. Ya zaten beyaz kilitli yeri de bulamadık. Abi bak son saniyeler alırsan beni. Gerçekten Schweine diye bağırırım. Abi zaten şu anda bir ben kalmışım. Onu biraz deli edeceğim. Hadi son saniyeler. Hadi. Allah, yine aynı yere geldik. Abi çok takılıyorsun sen ya. Hadi son 10 9 gel. Gel bile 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 gel. Gel. Kudurdun mu? He? Oyun bitti. Sana böyle yakalanmadan oyunu bitiririm işte. Peki. Arkadaşlar bu içeriğimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Siz de Piggy'nin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın. Kanalımıza abone olup videolarımıza yorum atmayı, içeriklerimizi beğenmeyi unutmayın diyerek herkese bay bay diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Alo merhaba. Abi bize bir meres lazım ya.